Evet arkadaşlar, son zamanlarda bıldırcınım yumurtlamıyor. Havaların da soğumasıyla beraber bu şikayetler çok gelmeye başladı.
Tüy döküyor.
Tüy döküyor, zar bırakıyor.
Zar atıyor.
Verim alamıyorum. Fazla yem yiyor. Neden bu tür şikayetler oluyor? Hatta bununla alakalı yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ben cevaplayacağım babamla beraber. Babama okuyacağım sorunuzu. Babam cevaplayacak, ben yazacağım. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne kadar destek olursanız o kadar çok kişiye ulaşacak bu videolar. Sizin sayenizde de farklı insanlara ulaşabileceğiz. Şimdi baba, baştan sona havalar soğudu. Bu hayvanlar yumurtayı neden kesti?
Ani hava değişikliği etki yapıyor.
Hı hı.
Bu da yumurtaya yapıyor.
Yumurtaya yansıyor.
Hayvan tabii ki tepki olarak kendi korumaya alıyor haklı olarak. Ama bizde o kesimde o zar olayı şu anda yok. Demek ortam iyi. Bulunduğu yerler.
Mesela zar atmasını anla. Zar ne demek? Bak bir zarı gösterir misin varsa?
Erken doğum oğlum.
Erken doğum.
Ha, bırakma, atma derler ona yani.
Tam oluşmadan, yumurta tam oluşmadan
Tabii bir gün önce yumurtlaması. O yumurta bir gün dursa bu şekilde olacak yani. Anladın mı?
biraz yukarı kaldır.
Bak, bak evlat, şimdi kümesin normal oluşu yumurta dağılımından bellidir bak.
Normal yumurta olacaktı.
Bir göster.
Evet.
Anladın mı? Dengeli bir şekilde yani fark olmamalı.
Hı hı.
Ciddi fark. Bu burada birçok şeyin en azından %80-90 şeyin doğru olduğunu gösteriyor.
Yolunda olduğunu söylüyor.
Yani bunu baz alacaksın. Başka bilemezsin yani. Verimi baz alacaksın. Verdiğin emekle aldığın yemek yani eşit olmalı. Neden tüy döküyor? Neden yumurtayı kesiyor? Neden küçük yumurta yapıyor? Bunlar hep uyarıdır arkadaşlar. İkazdır. Tabi anlayabilene, ben onları görünce huzursuz oluyorum. Yani bir şeyler eksik yaptığımı, yapmadığımı gösteriyor. Hemen önlemini alıyorum. O kümesi, o gözü takip ediyorum. Oradaki sorunu hemen çözüyorum. Basit yani, hiçbir şey çözülmez değil. Yeter ki çözmeye inanın arkadaşlar.
Mesela sen bu havalarda yumurtayı kesmemesi için ne yapıyorsun? Mesela ek olarak bir ısıtıcı kullanıyor musun?
Şu an hayır, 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 hayır. Gayet mevsim akışındayım yani.
Ek olarak takviye olarak vitamin veriyor musun?
Geçen hafta verdik. Onun dışında civciv yemi ilave ederim.
Hı hı.
Temizliğine dikkat ederim. Havalanmasına, ceyran yapmamasına, takırtı yapmam. Kümeslerde değişiklik yapmam, birbirinin içine katmam, taşımam, ellemem. Onlar gayet halinden memnun.
Mesela geçen bir arkadaşımız aradı. Abi ben sizin videolarınızı izliyorum. Sağ olsun güzel yorumlarını da iletti bize. Ama dedi benim kuşlarım yumurtlamıyor.
Her şeyi sorduk. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi yapmış. Hatta ben şey dedim. Hayvanları çok elliyor musun dedim. Abi dedi çok ellemiyorum. Ama dedi 4 ayda bir dedi kanatlarını çekiyorum dedi. Bıldırcının kanadını çekersen ne olur?
Ya oğlum adam adama ne diyor? Kanadını kırdım diyor.
Evet.
Ya bu bunun varoluş, yaşama şekli. Yaşama nedeni, sebebi. Kuş demek kanat demek. Yani biz hiçbir videoda kanadını çekin kesin demedik ama
Değil mi? Ama uçuyorlarmış.
uçmaz oğlum. Orada bir gariplik var. Orada bir bilgi eksikliği, yetersizliği, yanlışı var. Bu kuştur. Normal halini uçuyor sanma. Bir de yapmaktan yapmaya fark var. Yani eğer bir yerde bir sorun varsa bir sıkıntı vardır oğlum. Bizim kuşlarımız niye uçmuyor? Uçamıyor. Uçma imkanı yok ki. Ona o şansı vermedik ki. Yani gelelim herkes bizim gibi yapmak zorunda, başarmak zorunda değil arkadaşlar. Biz kanaatimizi, fikrimizi, bilgimizi paylaşıyoruz. Bunu da bir beklenti, bir çıkar karşılığı yapmıyoruz.
Peki şimdi örnek veriyorum, havanın en soğuk olduğu zamanlarda senin kuşların gene yumurtlayacak mı?
Niye oğlum 40 senedir yumurtlamıyor mu? Senden büyümedi mi bu kuşlar?
Şimdi ben bunu biliyorum ama bunu izleyen birçok kişi bunu bilmeyecek.
Hı? Ya biz İstanbul'dayız tabii ki. Yöresel olarak, bölgesel olarak iklimler değişiyor arkadaşlar. Ha, kuş üşüdü mü ne yapar? Ölür mü? Asla ölmez arkadaşlar. Yumurtayı keser. Hayvan kendini korumaya alır.
Daha çok yem yer.
Daha çok yem yer, ısısını, vitaminini, kalorisini saklar, gizler.
Daha az hareket eder.
Yani biz kuşa gebeyiz ama kuş da bize gebe yani bu müşterek. Bizim doğrumuz yok. Onlar içgüdüsel olarak yabani dürtüleri de var, doğrular da var. Yani bu kadar hesaplaşabiliyoruz, bu kadar randıman alıyoruz. Zaten oğlum bıldırcında baz yumurtadır. Eğer bıldırcından yumurta alıyorsan fazla daha bir beklentiye girme, boşa beklersin.
Peki yemin dışında ekstra bir şey veriyor musun?
Hayır.
Kullandığın yem.
Ya şimdi benim sayım biraz fazla, bir de bu sirkülasyon fazla, hayvanlar bende fazla kalmıyor oğlum.
Evet.
Ama onlar başka, ben başka. Ben yine sahada yaşadığım aşamaları, evreleri, sorunları, sıkıntıları anlatıyorum. Çözemediğimi, çözdüğümü, nedeni, niçini açıklıyorum. Yani ben bir profesör falan değilim yani. Ben bu bilgileri kitaptan okumadım, sahada okudum. Gördüklerim yani. Anladıklarım, anlattıklarım, anladıklarım veya anladıklarımı anlattım yani. Yani o kadar da abartmanın, bir beklentiye girmenin bir anlamı yok.
Mesela ısının, göçebe hayvan olduğu için ısının kuştaki önemi ne? Mesela soğuk balkonda bakıyorum yumurtlar mı?
Oğlum balkonun derecesine, ortamına var. Balkon var, balkon var, balkon.
Ya şu an mesela açık bir balkonda bakıyorum.
Ama rüzgara karşı mı?
Rüzgar yiyor hayvan.
Mesela kapalı balkonlar var. Rüzgar yiyorsa keser. Ama bu o balkonda olamayacağı anlamında değil. Şimdi kafesin dört bir tarafı açık olursa ceyran yapar. İnsan da öyle oğlum. Hemen insan rahatsız oldu mu köşeye pusunuyor da bir duvarın, bir ağacın, bir daldaya, gölgeye giriyor yani.
Evet. Titriyor ha.
Onu yapabilirler yani. Bu evde, balkonda bakılmayacak bir şey. Bir led lambadan mı takamaz oğlum? Ha 7-24 saat yanıyor. Geçse
Orayı
fatura bile gelmiyor. 2 ayda bir geliyor.
şöyle kümesin etrafında bir led lambamız var arkadaşlar.
Hı. Led lamba.
Evet.
İnan 2 ayda bir geliyor fatura.
Aydınlatması için.
O da 75, 85.
Aydınlatması için kullanıyoruz.
Yani o da helal olsun yani. O lambanın sayesinde de biz sevaplanıyoruz. Bu hayvanlar yaşamına devam ediyor. Bu yumurta kimlere gidiyor? Yani bu ünite küçük ama kapasite aktif.
Tabii canım.
Laboratuvar diyeyim ben buraya yani. Hem bilgi veriyoruz, hem ilgi veriyoruz, hem malzeme gönderiyoruz Türkiye'nin her tarafına.
Canlı canlı paylaşıyoruz.
Bilgimiz de malımız da gidiyor yani. İkisi de gidiyor. Bizim elimizden bu geliyor oğlum. Varımızı onlardan gizlemedik. Biz de onların sayesinde var olduk.
Yumurtada salmayla kafes arasında fark olur mu?
Oğlum bizim gibi profesyonel diyelim veya işi biraz ilerletmiş diyelim, sektirmez.
Sektirmez.
Yani damızlık için insanlar sana inanıyor, güveniyor. Irk üzerine, kan üzerine çalışıyorsun, güveniyorsun.
Yo, ben hobici için diyorum. Kafes alacağım.
O orada sıkıntı yok.
Kafes alacak param yok. Salmada besliyorum.
Oğlum bak eğer öyle bir imkanı varsa var ya salma adı üstünde oğlum. Anladın mı? Salma daha güzel doğa ortamı.
Evet.
Ama biz burada onu yapamayız. Günübirlik temizlik yapılması lazım. 500 civarı hayvan var. Sabah çıkardığım boku gördün. Götüremedim. 2 gün mü? Bunu her gün bunu üstüne öyle vurursan 500, 3 kere 5 15 ayda 15 bin eder.
Bıldırcın her gün yumurtlar mı?
Her gün yumurtluyor oğlum 12 ay. 365 gün abone. Bir sene.
Bir dinlenme süresi var mı peki hayvanın?
Ya o normalde ben iyi bakan bilen insan için anlatıyorum. Farklı bakanlar oluyor, zevkine, keyfine o onu bağlamıyor. İstisnalar kaideyi bozuyor. Ben bir sene sektirmeden bir sene, 1,5 sene yumurta alabiliyorum oğlum.
Bir güzel bir yavrudan büyüyene kadar 1,5 sene verim alabiliyorsun.
Tabii. Ev malı diyor ya.
Evet.
Bir de onun devamını, akışını da sağlamak lazım oğlum.
Yani bütün temizliğine, sınırlamasına, havalandırmasına, sevk idaresine, ürkütmemeye, korkutmamaya, ani seslere maruz kalmamasına, yem değişikliği, yer değişikliği. Hemen hayvan seni cezalandırır yani ufak bir aksilikte. Küflenmiş yem vermek, bayat yem vermek, farklı yem vermek.
Evde kalan kırıntıları versem olur mu?
Olmaz. Yani ondan verim bekleyemez.
Bunu doğru görmüyorsun.
Hayır şimdi yumurta oğlum. Bu yumurtayı alabilmek için o kırıntıyla bu birikinti çıkmaz ortaya.
Kırıntıyla olmaz bu işler.
Yok. Yer ama yumurta vermez. Ne verdiğinde ne istiyorsun diyor ya.
Evet.
Bu yem deyip geçme oğlum. Buna da uzmanları, mühendisleri, mimarları.
Ekliğini biçersin diye boşuna demiyorlar.
Tabii ki. Ya bir de şuncacık hayvan ne yer oğlum? Şu yumurta, şu nimetin yanında o yapılan yok kokusu var, yok sesi var, yok süsü var, yok şunu var. Şu yumurtayı içince onların ne kadar önemli olduğunu anlayacaktır.
Evet. Flaşım da kapandı. Dedi ki şarjın yok. Deniz Bey ona göre dedi. Çekimlerine dikkat et.
Baba bitir değil mi?
Baba bitir dedi.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Karanlıkta da yakışıklı çıkıyoruz ha baba.
Teşekkür ederim. <laughs> Bıldırcın yumurtası yiyoruz.
Karanlıkta mı çek?
<laughs>
<laughs>